Her şey, her şey Alya yüzüne oldu. Üf, ben şimdi ne yapacağım? Polisler de gelecek birazdan. Keşke bir şansım olsa. Kendimi nasıl haklı çıkarabilirim? Of of, düşün düşün düşün. Ah, keşke daha fazla vaktim olsaydı. Zamanımı iyi değerlendirseydim belki bu durumdan kurtulabilirim. Ah, ah keşke zamanım yeterli kalsaydı. Bugüne döne, bugünün sabahına dönebilseydim keşke. Oh, oh, rüyaymış. Gerçek sandım. Çok korktum. Ama bir saniye. Yine de işe geç kalacağım. Çantamı alayım. Ee, evet hemen işe gitmem lazım. A- ama rüyamdaki gibi yine burası çok karanlık. Neler oluyor ya? Anlamadım, kafam karıştı. Hı, nerede kaldın sen? Ver çantanı bana bakayım. E, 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 ama neler oluyor? Ee, az önce rüya, yaşadığım rüya değil miydi? İşte sen almışsın. Suçlu sensin. Ne? Ha, hayır ben yapmadım. <gasps> Tamam e, Alya yaptı. Alya suçlu. Ne? Beni nasıl suçlarsın? Sen beni it, e, bayılttın ve taşı çaldın. Neden böyle bir şey yapayım? Ayrıca oraya niye kaçıyorsun? Suçlu olduğun için kaçıyorsun değil mi? Aa, hayır bir kere ittin sen beni. Ya niye yalan atıyorsun? Öyle bir şey yapmadım ben. Polislere anlatırsın derdini. Ah ay buraya sıkıştım kaldım. Hayır ya, inanamıyorum. Yani az önceki yaşadıklarım rüya değildi, gerçekti. Ve bana bir şans verildi ama ben bu şansı çöpe attım. Aa, lütfen tekrardan o güne geri döneyim. Ay, ay, ay. Allah'ım ne biçim rüyalar. Dur bir saniye. Rüya olmadığına eminim bu sefer. Çünkü rüya içinde rüya görmek biraz imkansız. Ya da anlamının daha kolay bir yolu var. İnanamıyorum. Gerçekten ben de. Kesin Alya yaptı. Hmm, ne yapsam? Bu şekilde gidemem. Tamam. Kalbi evde bırakırım. Çantamı açtıklarında bir baktılar. Kalp yok yani ben suçsuz olmuş olacağım. Hah. Ve böylece halletmiş oldum. Hemen iş yerine gideyim. Sonra kalbin icabına bakarız. Tamam. E, bu sefer planımın işe yarayacağına eminim. Geleyim bakalım. Ay. Heh, sen de geldin bakalım. Evet, kızgın değilim bu sefer, biraz sakinleştim. Biraz geciktin. Ver çantanı. Hmm, sende kalp taşı yok. O zaman suçlu kim acaba? Bence evleri arayalım. Ne? Hayır, bence hiç gerek yok. Neden? Yoksa kalp taşını sen mi çaldın? Yo. Ee, sen çaldın değil mi? Hayır, alakası bile yok. Her neyse, hazırlanın. Polisler de gelecek. Onlar birlikte evleri ziyaret edeceğiz. Aa, bu hiç aklıma gelmemişti. Evleri ziyaret arayacaklar. Ve ben kalp taşını saklamadım. Ya tam üstüne koymuştum. Aa, lütfen tekrar aynı bugünün sabahına dönelim ne olur.
Ay. Aa, niye? Aa, tamam. İşe yaramadı. Çan, e, kalp taşını bir yere saklamam gerekiyor. Ama nereye saklayabilirim? Evde saklayamam. Çünkü evde saklarsam bulurlar. Ne yapsam, ne yapsam fazla geç kalamam. Fazla geç kaldım. O sefer kesinlikle benden daha çok şüphelenecekler. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Tamam, buldum. Bunu bahçeye bir yere saklayacağım. Sonra iş yerine gideceğim. İş yerinde çantamdan çıkmadığı, çıkmadığını görecekler ve evleri arayacaklar. Ev, benim evimi aradıklarında hiçbir şey bulamayacaklar. Ve başka kişilerin evini aramaya gittiklerinde ben de kalp taşını alıp iş yerine geri götüreceğim. Ve kameralardan benim bu e, geldiğimi anlamaları için kameraları sileceğim. Ve benden kimse şüphelenmeyecek. Bu harika bir plan. E, ama ilk önce tabii kalp taşını saklayacak bir yer bulmam lazım. Neyse dışarı çıkayım. Hmm, buraya saklayabilirim bunların arasına. Biraz belli oluyor gibi ama e, bir şey olmaz herhalde. Şimdi iş yerine gitmem lazım. Ay, aceleden çantayı da evde unuttum. Umarım bu bir sıkıntı çıkartmaz. Ben geldim. Biraz geciktim, kusura bakmayın. <laughs> Hepimizin üstüne arandı ve kalp taşı maalesef ortalıkta yok. Sen mi aldın? Hayır, ben almadım hanımefendi. Ee, her neyse, peki madem sen almadın. Evleri arama kararı alalım. Belki biriniz evlerinizi falan saklamıştır. Hadi gidiyoruz. Evet. İlk evi burası. Polis bey düzgün bakın. Ben bu kızdan şüpheleniyorum. Kesin o çalmıştır kalp taşını. Hayır, öyle bir şey yok. Ben çalmadım. Tamam. Birinci katı zaten baktık. Sıra ikinci katta. İyi bakın, değerlendirelim. Eğer gerçekten sen çaldıysan sözleşmeyi falan dinlemem. Direkt işten atılırsın. Ben yapmadım. Tamam, sakin olun. Buraya da bakacağız.
A few moments later.
Hmm. Tamam. Ev temiz görünüyor. Sırada senin evin var. Benim de evimden çıkmayacağına emin olabilirsiniz. Göreceğiz. Buradaydı. Aa, çanta için falan mı koysaydım, böyle elimde dolaşırsam çok dikkat ede- çekerim. Evime gireyim. Ah ah. Tamam, şu çantamı kullanayım bu sefer. Diğer çantam yukarıda kaldı. Tamam. Şimdi iş yerine gitmem lazım. Bir daha ayrıca oradaki kameraları etkisiz hale getireyim ki daha çok şüphe durumuna düşmeyeyim. Ay, tamam, sadece robotlar var. Bir sıkıntı olmaz. Onlar şimdi. Ay, üf, ayağım takılıp düşüyordum az daha sandalyeye doğru. Neyse. Yine de sessiz olayım. Belki bir birileri kalmış olabilir mi ki? Karanlıkta önümü görmek zor oluyor açıkçası. Hah, tamam, geldim. Şimdi kalp taşını yerleştireyim. Sonra kameradan bu anları sileriz. Hmm.
Tamam, her şey çalıştı. Ama her şey çalıştığı için e, büyük bir patronumuzu bu e, çalıştığı hakkında bilgi bir bildirim gelecektir. Hemen kamerayı halledip e, çıkmam lazım buradan. Oh, gerçekten bu durumdan kurtuldum. Ama acaba gerçekten kurtuldum mu? Bunun için bir gün beklemem gerekecek daha emin olabilmek için. Ve e, umarım bu durum daha çok büyümez. Şu an hallettim. Artık suçsuz ben değilim ve iş yerimize gayet iyi çalışıyor. Yine de acaba bana bu verilen bir şans mı yoksa gerçekten e, zamanı geri alabilmem gücüm mü var? Bunu nasıl anlayabilirim acaba? Hmm. Hanımefendi, siparişiniz hazır. Ee, siz pasta istemiştiniz zaten, burada hazırladım. Ee, birazcık bekletmem gerekiyordu. E tamam. Teşekkürler. Ben şunu alayım da bu başka müşterinin de pek yemedi. Size şöyle vereyim. Evet, iyi günler. O benim de yalnız. Ha, ortak kullanıyoruz ya. Kafam karıştı evladım. Al bakalım. Pastamı da şöyle koyayım masaya doğru. Ay tam koyamadım. Elime yapıştı galiba. Bir dakika. Hmm. Acaba gerçekten mümkün bir şey mi yaptım yoksa şans mıydı yoksa böyle bir yeteneğim gerçekten var mı, çok merak ediyorum. Hmm, bir saniye, bunu anlamanın tek bir yolu var. Diyorum ki e, birkaç dakika öncesine gideyim. Hmm, tabii hala aynı mekandayım. O yüzden tam olarak anlayamadım ya, gerçekten zamanı geri aldım yoksa almadım mı? Gerçekten böyle özelliğim var mı yok mu? Ay çok emin heyecanlandım. Biraz bekleyeyim. Hmm. Hmm. Hanımefendi, siparişiniz hazır. Biraz soğuması falan gerekiyordu. O yüzden şöyle oldu. <gasps> Ay gerçekten, gerçekten yapabiliyorum. Neyi? Ee, boş verin. Ee, şey yani bir olay olmasını istiyordum ve olay gerçekleştiğine dair bir bildirim aldım diyebilirim. Benim hemen gitmem lazım. Ay ya da ama sipariş etmiştiniz. Ee, tabii öyle ama öğle arası bitmek üzere. Büyük ihtimalle herkes şirkete geri döner. Ee, ben parasını size geri vereyim. Öyle şey anlaşmış oluruz. Heh, peki ama yine de pastamı yemediğiniz için üzüldüm hanımefendi. Olsun, bir sonraki sefere kesinlikle yerim, merak etmeyin. Pekala. Her şeyin tekrardan eski haline gelmesi gerçekten çok garip. Aynen öyle. Demek ki çalan kişi geri getirmiş ama kameralar hala bozuk olduğu için anlaşılmıyor. Neyse, bugün bugünü burada bırakalım. Yani öğle arası doğru düzgün kullanamadık. Ben öğle arasına çıkıyorum. Sen de istersen bir on dakikalık kullanabilirsin. En azından ihtiyaçlı molalarını gidersin. Ya ya tabii öyle yapacağım.
Bu artık kim çaldıysa geri getirdiğine göre pişman olmuş olmalı. O yüzden bu konuyu burada kapatıyoruz. Ha, peki öyle olsun. Tamam, ben gidiyorum. Sen de çıkabilirsin. O- Ama işte dediğim gibi on dakika içerisinde burada olursun. Hı hı, tabii. Pekala. Ben de çıkıyorum dediğim gibi. Oh, bakalım her şey düzeldi mi? Ay dur. Daha on dakika falan var zaten. on dakika daha izin vermiştim. Müdürüm e, mesaj atmıştım. Ay inanamıyorum ya. Gerçekten zamanı geri alabiliyorum. E, kimse de yok. O yüzden istediğim gibi bağırarak konuşabilirim. Ay inanamıyorum ya. Böyle bir özel gücüm nasıl oldu bilmiyorum ama gerçekten zamanı geriye almak o kadar harika ki. Bir sorun olduğunda filan e, her şeyi düzeltebilirim. Ah. Ama biraz sanırım bir sorun var. Ay başım ağrıyor. Sanırım yan etkilerinden biri. Kullandığım zaman sürecini pek fark etmemiştim ama e, başım biraz ağrıyor. Hmm, yanıma ağrı kesici de almamıştım. Neyse, yine de zaman geri almak gerçekten harika. Bunu iyi işler için kullanacağım. Kimse de duymamıştır diye umuyorum. Zamanı geri alabiliyorum. Ay hala inanamıyorum ya. Hmm. İnanılmaz. Ama aynı zamanda sanırım bu şey benim işime yarayabilir.